Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa bu kanala Valorant videosu atacağım. Yanımda arkadaşım var.
Merhabalar.
Bugün arkadaşımla birlikte bu videoyu çekeceğiz. Reis aldım. Ve benim Reis sevdiğimi biliyorsun. Ayıp değil mi? Şimdi senin bu yaptığın ayıp değil mi?
Ya canım kardeşim, çanta bile kullanmıyorsun Raze oynarken.
Ya sana ne benim çanta kullanıp kullanmamamdan? Seyirci aldı.
Kullanman lazım. Raze'in çanta kullanması önemlidir.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Phoenix.
Phoenix hiç almam.
Emin misin?
O yüzden kötü oynarsam kızmayın.
Phoenix aslında güzel karakter.
Ben beceremiyorum Phoenix oynamayı da oynayasım geldi.
Yine bozdular bence ama sen ne düşünüyorsun?
Bozmadılar ya. İlla benim video özel mi oluyor bunlar yani? İlla benim video içinde mi olacak? Adamlar resmen benim video çekmemi istemiyor ya.
Dördüncü deneyişim. Ya sabır ya Rabbi ya.
VALORANT topluluğu beni sevmiyor.
Ha hele şükür lan.
Yeah.
Kimler bu görev uğruna ölmeye hazır? Ben hazırım ama beni öne kalmayın.
Çok şükür ya Rabbi ya.
Teşekkür ederim.
Bu
Abi senin ses biraz bulanık geliyor.
zaten.
Cızırtılar falan var.
Şimdi şimdi
Arada sırada evet, sanki mikrofon bir yere çarpıyormuş gibi.
nereye çarpıyor? Şimdi
Nereden bileyim ben?
<laughs>
Onu sen bileceksin.
Şerif niye çekmedi?
Klasik oynayasım geldi.
Yük kalmadı.
Yasak mı klasik oynamak?
<laughs> Asil klasiği almış tabii. Diyorum değişiklik var. Her zaman Şerif çekiyordu.
Gözlere dikkat.
Oğlum o nereden gördü beni ya?
Pardon bro.
İyi karaktermiş ha. O kadar da kötü bir şey. Benzemiyor yani.
Spike B'de düştü.
Mid'den gelemezler. Kesin şuradan falan geldi. Abi yanlışlıkla silah attım. Oyun oynamıyor oynamıyor unuttum. Evet burası gerek.
Ta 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 ta.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kör oldu.
Spike B'de düştü.
Ben beceremiyorum. Oynamayı unutmuşum.
Son otuz saniye.
Oo, oo. Mükemmel bir oynayış ve mükemmel bir eğimle.
Eşya al, paraları ez, ratatata.
Evet.
Sonra da serbestiz. Değil mi?
Neyse. Hala çok kötü durumda değiliz.
Kazandık mı turu? Ne ara kazandık turu lan?
Keşke. Keşke.
Aa, yenilmişiz.
Sonda bizim jet birazcık daha eğim doğrultabilseydi adama yeniyorduk. Ama sıkıntı yok. İlk turun lafı olmaz.
Gizlice bakmak yok.
Bu video biraz uzun sürecek arkadaşlar.
Gözlere dikkat.
Özür dilerim.
Hop yukarı.
Kestim.
Burası.
Sen
Oğlum arkada yor varmış. Beleş vandal, beleş vandal.
Spike yerleştirildi.
Spike.
Av başladı.
Ya abi ben her yerden çıktığım yerden adam gelmesi zorunlu mu ya?
belki size zorunlu. Zorunlu abi. Ne diyeceksin? Hadi buna da bir bahane bul.
Bir düşman kaldı.
üç ama bela değil. Bela olmaz.
Çöz.
Dolduruyorum.
Abi ya çaldı çaldı.
Lan. Lan kim çaldı lan?
Bana, bana hasar verme bak.
Kolaydı lan bunlar. <laughs> Bunlar kolaydı lan.
Düşeriz ama yerde kalmayız.
Kolay abi bunlar.
Teşekkür ederim.
Kaosun, Kaos'un hangi rengi kullanıyorsun?
Bir ihtiyacı olan
Ne kaosu ya, bende kaos mu var?
Aa, bu sefer Phantom çektin.
Ben fakirim.
Ya aynen ya.
Ben fakirim, fakirim ben.
<laughs> Ulan inanmayın oğlum buna. Seri tetik şerifi var.
Yok. Ben sadece fakir fukara bir adamım.
Aynen. Şerifi çıkar göster lan. Şerifi çıkar göster.
Vamos gençler.
Çıkar göster şerifi lan.
Bak, bak kostümde bile
Abi de skinsiz Phantom almış.
Aa,
Ya aynen.
Gördün mü? Ghost'umda bile benim skin yok.
Lan ya.
Aa, bana bomba vuruyordu.
<sighs>
Dedim totişime bomba atıyordun totişime.
Ulan senin Kaos Vandal'ın var lan o kadar.
B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü.
Yakar.
Spike B'de.
Abi be o nasıl kör ya?
Bir düşman kaldı.
Tim hazır.
Mükemmel bir kör. Aa, kure.
Bu bir de şimdi bunun bayağı Vandal skin'i var, inanmayın şuna.
Oha, zengin vandalı.
Bunun Oni
Kralımı
Bu
Vandal'ı var.
buldum.
yarının son turu.
Harca şunu.
Ya oğlum şey, şey yapma lan, sende Kaos var. Ya Şerif'ini göster. Şerif'ini göster bak.
İhtiyacı olan var mı?
Şerif'ini göster. Şerif'ini göster bana, Cyrex var.
Tamam, göstereceğim. Bak bak, Şerif bu Şerif.
Şerif, Şerif. O, o Şerif değil. O Şerif değil.
Yok.
Teçhizat lazım.
Şerifini sadece şerifini göster.
Aa, bu Şerif. Bu Şerif. Görüyor musun?
Evet dedim lan sana.
Ben bir fakirim.
Dedim oğlum sana, inanmayın şuna.
Hayır. İnanın bana, ben bir fakirim. Fakir fukarayım.
Yok.
Like istiyorum.
Hadi biraz hareket.
Abi arkadan şey yapmışlar ya.
Her like beni zengin edecek arkadaşlar.
Evet. Buna bir bıçak skin almak lazım, hiç almıyor. O yüzden bak bu sefer ciddiyim. Videoya diyelim bir elli like falan gelirse bu bıçak skin'i alacak.
Bir düşman kaldı.
Bakın şimdi.
Yo, nereden çıktı?
Alacak mısın? Alacaksın. Yapacak bir şey yok.
Silah var.
Video, videoya yüz like gelirse yemin ederim e, bıçak skin'i alacağım bir şekilde.
Ben şu an R G X Karambit'i bekliyorum. Bak yemin de etti artık. Artık çocuğa bıçak skin'i lazım. O kadar vandalı var. yedi tane mi ne vandalı var çocuğun. Bir tane bıçak almaya yetmedi.
Ne yedisi lan?
Bir tane bıçak almaya yetmedi.
Hop yukarı.
Helal.
Vay şerefsiz.
Vay şerefsiz.
Ne diyorsun lan? Adamı niye küfür ediyorsun?
Sis atıyorum.
Hayır. Karakterin repliğini söyledim. Küfür değil.
Taraf değiştiriliyor.
Of of.
Düşecek.
Bunun normalde bunun şeyi de var.
Kimseyime bak be.
Ee, bu gördüğünüz
Ne,
Silah verebilecek var mı?
Phoenix'in Chaos Vandal'ı da var ama göstermeyi pek düşünmüyor. Göstermeyi düşünüyor musun?
ne kaos ya.
Ne ka ya oğlum.
Her like beni zengin edecek arkadaşlar.
Ulan şimdi
Siz like atarsanız benim kaos vandalım olacak diyen adamlara dönmek istemiyorum.
<laughs>
Silah var.
otomatikman gelecek. Oğlum senin Phantom'da Oni vardı.
Beni çok gıcık ediyor o adamlar ya.
Phantom'ın Phantom'ın Oni vardı. Ne oldu? Ona ne oldu?
Var.
Hani?
Silah var.
Nasıl çekeyim ben sana onu?
Şimdi bilmem. Belki çekersin.
Gözlere dikkat.
Dolduruyorum.
Şerif çekmiş ya.
Abi ölüyorum.
Bir düşman kaldı.
Beni öldürüyorsunuz.
Ulan küçücük köşede üç kill aldım lan.
Son sayı.
Arkadaşlar ben bu videolar için
Küçücük köşe.
Vermeyecek herhalde.
çok uğraşıyorum.
Silah verebilecek var mı?
Lütfen bir like'ınızı atmayı unutmayın.
Evet, bayağı uğraşıyor. Yani bu uğraşa karşı like atmamak büyük bir ayıp, ayıplıktır yani.
Bakın like attınız diye elime Arcane Vandal geldi. Bak kaosum yok dedim ben sana. Bak yok kaosum.
Ya aynen <laughs> kesin yok.
Vermeyin ha.
Saldıranlar kazandı.
Çok güzel. Video bu kadar arkadaşlar, görüşürüz.
Ben bu videolar için, ben bu
Allah'a emanet.
Dolduruyorum.
videolar için günümün tam on beş yirmi dakikasını harcıyorum. Bunların editleri de oluyor.
Evet yani çok harcıyor. Evet. Hadi arkadaşlar, video bu kadar, görüşürüz.
Sonu sen mi yapacaksın cidden?
Evet, son bende.
O- Hayır öyle yapılmaz son bak.
Başlangıç sende.
Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Bay bay.